Ben buraya kamyon getirttim. Eşyaları çıkartacaktım. Kendim sökecektim. Senin devletin gelip söz verdi sökmeyeceğiz diye.
Kışanak'a cevap verdi, herkesi şaşkına çevirdi. O asker ödüllendirildi.
Burası benim devletimse çıkın.
Tamam mı? Eğer böyle konuşuyorsan. Ne toprağı?
Burası benim devletimse çıkın o zaman.
Babanın toprağı değil. Sen babanın toprağı değil.
O zaman devlet ayrımcılığı yapmayın.
Sen çık işi Babanın toprağı değil.
Burası benim devletim. Burası benim devletimse topraklarımdan çıkın.
Sen böyle konuşuyorsun.
Suriye sınırında yaşanan zorunlu göçten sonra HDP'liler bölgeye gitmiş ve Kobani için çadır kurmak istemişti. Ancak Mehmetçik buna izin vermedi. Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Gültan Kışanak da kalabalığın arasındaydı. O da tartışmaya katıldı. Hatta sınırları zorladı. Kışanak tam o anda hiç beklemediği bir cevap aldı.
Ben buraya kamyon getirttim. Eşyaları çıkartacaktım. Kendim sökecektim. Senin devletin gelip söz verdi sökmeyeceğiz diye.
Burası benim devletimse çıkın.
Tamam mı? Eğer böyle konuşuyorsan. Ne toprağı?
Burası benim devletimse çıkın o zaman.
Babanın toprağı değil. Sen babanın toprağı değil.
O zaman devlet ayrımcılığı yapmayın.
Sen çık işi Babanın toprağı değil.
Burası benim devletim. Burası benim devletimse topraklarımdan çıkın.
Sen böyle konuşuyorsun.
Bölgede yaşanan bu görüntüler Genelkurmay tarafından da yakından takip edildi. Kışanak'ı şoke eden Üsteğmen'in Orgeneral Necdet Özel tarafından Ankara'ya davet edildiği ve ödüllendirildiği iddia edildi. Haberle ilgili daha fazla ayrıntı verilmedi.
Burası benim devletimse topraklarımdan çıkın.
Sen böyle konuşuyorsun.